Beykoz'un insanı ben İstanbul'da mıyım diye şüpheye düşüren yolları vardır. Yemyeşil, kuş cıvıltılarıyla dolu, huzurlu. Hiç bitmesin dedirten. İki yanımız yeşil, üstümüz mavi. Arzu Başlantı'ya da ilham vermiş olmalı bu yollar. Bakın ne diyor. Ben yolları sevdim. Sonunu değil. Gitmeyi sevdim. Varmayı değil. Sevgiye giden yolda huzur vardı ve neşe. Heyecan vardı ve umut. Sana gelen yolda bitmeyecek güzellikler, susmayan kuşlar, konuşan ağaç, yürek titreten yapraklar vardı. Meğer yolun sonundaki değilmiş, yolun kendisiymiş aşk. Yol bitti, ne huzur, ne sevinç, ne heyecan kaldı. Sustu ağaç, dondu yaprak. Artık ötmüyor kuş. Umut, umutsa hep var. Yeni yollar umutla başlar. Burası Umut. Burası Beykoz.